Ve gençler, ne yapıyoruz? Volta Futbol videosu yapıyoruz. Hoş geldiniz hepiniz. Volta Futbol serimize devam ediyoruz. Böyle polar falan biraz ona hani benim biliyorsun bir şeyler yaptım oyuncuya. Ona benzemeye çalıştım. Ne kadar <laughs> benzedim onu da bilmiyorum ama güzel olacak arkadaşlar. Bu oyun, bu video çok güzel olacak çünkü önümüzde böyle bizi heyecanlandıracak şeyler vardı. Hatırlarsınız bir önceki bölümden antrenmanlar falan, bunların hepsini yeni görüyorduk ve inanıyorum ki büyük maçlarda olacak. Şimdi hepinizle birlikte, sizlerle birlikte geçiyoruz Volta Futbol ekranımıza. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Sonuna kadar da izlerseniz beni çok mutlu edersiniz kardeşlerim. Geçiyoruz videomuza, iyi seyirler. Ve gençler, başlıyoruz oyunumuza. Gördüğünüz gibi Sao Paulo burada bitmiş. Onu tamamlamışız. Şimdi Milano'ya gidiyoruz. Milano'da bakalım neler yapacağız. En son galiba Milano'daydık arkadaşlar. Biz tekrar şu an uçakla oraya uçuyoruz. Bakalım bizleri neler bekliyor. Evet. Burada gördüğünüz gibi antrenmanlar vesaire onlar var. Gençler, antrenmanları tamamladım ben hemen. Çok uzun sürdü çünkü. Hemen buradan gidiyorum Sydney'e. Bakalım Sydney'de başımıza neler gelecek. Yine bir uçak. Bu aralar çok uçağa biniyoruz ama umarım başımıza bela olmaz. Galiba.
Hey, sorry I'm late.
Selam. Kusura bakmayın geciktik.
Long this morning.
Bu sabahki çekim uzun sürdü.
Nice to meet you.
Ed Van Gils. Memnun oldum.
If you're still working, I'm out of it.
İşiniz bitmediyse biraz daha takılabiliriz.
No, we get to shoot the game right now.
Hayır hayır. Hemen maçın çekimine başlayabiliriz, tamam mı?
Yeah? Okay, we'll get
Pekala, sorun yok. Tamamdır, hemen hazırlanacağız diyoruz. Vay be, Ed Van Gils.
His team can hold on to the ball forever.
Takımı topu sonuna kadar kontrol edebilir.
This won't be easy.
İşimiz kolay değil.
Don't give them the time.
Onlara fırsat tanımayalım, tamam mı? Her mücadelede sert olalım.
Got some time before they're ready.
Onlara hazırlanana kadar biraz zamanımız var, ısınalım mı demişler. Ve biz hazırız kral. Biz hazırız. Aa, burada antrenman yapabiliyormuşuz. Okey. Biraz pas antrenmanı yapalım arkadaşlar. Paslarımızı geliştirelim. Büyük ihtimalle bu takımın kimyasına da yarayabilir. At bunu. Çok güzel. Şöyle hemen dörtlüyoruz. Dörtlüyoruz. Tuttu. Şut geliyor dışarıya. Joystick de oynatıyor şu an çünkü. Saçma bir şekilde.
Bak top kaybı yaptık. Olmadı bu be. Hadi oğlum. Şimdi. Şimdi tek paslar. Şimdi tek paslar. Şimdi çok iyi gittik. Pasımızı bıraktık. Orta. Şut geliyor. İşte joystick'te onu ayarlayamıyorum tabii arkadaşlar. Evet, merkeze dönüyoruz. Parmak arası terliğimizi aldık. Onun için yaptım zaten. Maça başlayalım yavaştan arkadaşlar. Bakalım. Bunları yapmayacağım. Şimdi bunlarla uğraşmayacağım. Hemen maça gidiyoruz. Alalım şu ne alacaksak artık bilmiyorum. Ve ayarları yapayım ben hemen. Buradan yapılmıyormuş ayarlar arkadaşlar. Gidiyoruz maça. Maçta bütün ayarları yapacağım ben o arada çaktırmadan. Bu maçı kazanmamız lazım. Umarım <clears throat> bir önceki maçlar gibi zorlu geçmez. Menemen Spor. Geyiklere karşı, Aslan Geyiğe karşı. Ama dünyanın bir düzeni var. Aslan Geyiği yer. Şimdi de öyle olacak. Buna inancımız tam. Geliyor şut yerden. Ne beklenmedik bir goldü öyle. Çok güzeldi kral. Harikaydı. Beklenmedik bir goldü. Beklenmedik gol şok getirdi. Rakip gidiyor. Şık paslar. Aldık orada o topu. Geriye dön. Acele yok. Acele yok. Acele yok. Şimdi verdik pası Halil. Halil'den bir çalım. Halil düşerken topu verebildi. Çok güzel. Klauç. Klauç pası gönderdi, geçmedi. Halil'in presi var, olmadı. Şimdi kontra atak şansı rakip takım için. Çok tehlikeli geliyorlar. Hayır. Hayır, bırakma. Tehlikeli bir faul yaptım orada. Kusura bakmayın hocam. Biz de insanız. Biz de insanız. Faul yapabiliyoruz tabii ki. Kalecileri Bonsör. <clears throat> Bonsör verdi pasını şimdi. Maxine gidiyor. Pasını bıraktı. Dağa taşa. Dağa taşa. Gönder. Ver pası, beklenmedik bir anda. Şimdi oradan da güzel bir pas. Kaleci! Gelmedi kaleciye o top. Gelseydi de bir şey fark etmezdi bence. Kurtarırdı. Yavaştı çünkü. Şimdi Crouch. Crouch. Of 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 of. Neler oldu? Neler oldu? Karşı karşıya. Kaleci, kaleci, kaleci. Kalecinin yapacak hiçbir şeyi yok. Menemen Spor 2'yi buluyor. Menemen Spor 2 buluyor. Halil değil bu. Crouch. Crouch. Arkadaşlar hemen maçı bitirip diğer maçlara geçmem lazım ki güzel şeyler yapabilirim. Hayır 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 hayır. Yedik. Sokağın kralları bir gol buldular. Of be, ulan gol olsa çok kral olurdu aslında. Biraz daha gidebilirdim. Keşke gitseydim. Olmadı şimdi Halil. Halil karşıladı orada. Maxine. Geriye döndü Chris. Chris Halil'le üst üste iki oyuncu pres yapıyor orada. Halil sıyrıl, yapma. Oh, çok güzel. Şimdi gönder.
Gönder, bekle. Bekle. Bekle Halil. Halil çok iyisin kral. Halil. Lan be. Yanlışlıkla orta açtım ha. Disene disene disene. Maxin. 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 Kalecimiz kaleci gibi. Kaleci var kaleci gibi. At pası. Çok güzelsin. Orta. Lan be. Geçmedi. Geçse goldü. Büyük ihtimalle. Şimdi Van Gils karşı karşıya Maxin'e verdi. Maxin sıyrıldı. Bıraktılar, olmadı. Şimdi bir kontra atak şansı bizim için. Halil gidiyor. Halil çok süratli. Halil gidiyor. Orta. Şut. Olmadı. Kafa. Yine kaleci de be. İnanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Gönder. Gönder o pası, gönder. Gönder o pası, alacağız. Alacağız, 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 alacağız. Oha. Hayır. Arkadaşlar 28 saniye kaldı ilk yarının bitmesine. İlk yarı bitmeden bir gol daha bulursak eğer çok güzel işler başarabiliriz. Şimdi pasımızı bıraktık. Bir pas daha. Bir de şut olmadı be. Ulan. Of, çok tehlikeli. Sanırım onlar gol bulacak. Tehlikeli geliyorlar ama şimdi aldık biz topu. Verdik Ruben'e. Ruben gidiyor. Ruben. Ruben. Nasıl olur lan? 9 saniye kaldı arkadaşlar. 9 saniye kaldı. Verdik pasımızı. Şimdi Ruben. Ruben şut geliyor direkten be. Ruben alamadı. Maç ilk yarısı bitti arkadaşlar. İnanamıyorum ya. Güzel de vurduk orada, biliyor musunuz? İkinci yarı. Bakalım neler olacak. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel, aldık topu çok güzel. Ruben. Ruben gidiyor. Ruben. Van Gils karşısında heyecan yok Ruben. Ruben'in ortası. Neden ortaya çıkardım orada? Arkadaşlar ben niye böyle saçma sapan oynamaya başladım ya? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok hocam. Halil. Halil. Halil gidiyor. Yani. Pas. Oğlum yavaş. Kızım yavaş. Vay arkadaş ya. Şık pas ama Van Gils'e atmazsın. Çok güzelsin. Şut geldi, olmadı. Tamamla ulan be. Çok klas gittik. Abi nasıl olur ya? Top içimizden geçiyor resmen. Nasıl olur ya? Orta güzel. Şimdi orada güzel bir pas daha. Bir güzel pas daha. Bir de şut. Gerçekten inanamıyorum ya. Lan! Neler oluyor? Takım kendine gel. Takım kendine gel. Neler oluyor ya? Maxin. Ah be Maxin. Biraz yavaş vursaydın.
Ya Max'in 2'dir beni fake'e düşürüyor ha. Hadi oğlum alırsın, alamadın. İnanamıyorum. 2-2 gelmesin. 2-2 gelmesin. Gelmesin o 2-2. Geldi ya. Aa gelmedi. Gelmedi vallahi. Vallahi gelmedi. Şimdi arkadaşlar düzgün bir oyuna başlıyoruz. Maalesef maçı böyle bitirdik ama böyle olmamalıydı tabii ki. Siz de haklısınız. Bekle. Halil. Halil sokuldu. Halil şutunu da çekti yerden. Yavaş yavaş. Çünkü orada yavaş gitmek faul almama bir şey arkadaşlar. Olanak sağladığı için yavaş giden adama dokunursa faulü verir hakem. Dokunursa dediğim hani anladınız siz. Olacak olacak. Bu maçı ver pası çok güzel. Halil şimdi. Halil. Şut da gelsin. Şut. Ben niye 2'de 1'de şut çekeceğim orta açıyorum ya? Allah Allah. Neyse. Paslaşmalar. İnanamıyorum. 3-2 oldu. Henüz 1 dakika var. Hiçbir şey bitmiş değil. Ne olacağı belli olmaz. Aa inanamıyorum ya. İnanamıyorum abi ya. Çıksın o top, çıkmadı vallahi, çok tehlikeli. Çok tehlikeli. Orta geldi. Şimdi ya yok artık. Of kalecim. Kalecim adamsın. Orta geldi. Kafayla uzaklaştırıyoruz. Klauç. Klauç vur. Klauç vur. Klauç vur. Taç bizim. Süper. Süper. Ver şimdi. Şimdi hızlı bir çıkış. Hızlı bir çıkış. Güzel bir pas. Ruben içeride. Ruben çekti. Faul ama hakem devam dedi. Ruben. Ruben. Ruben şimdi verdi Sofa. Sof'tan tekrar. Şimdi Halil. Halil vuruyor yerden. Dördüncü gol geliyor Halil'den. Montajda birlikte iyi görünecek. Tamamdır diyoruz. Orada bir şey daha dedi. Çok hızlı geçti ya. Haydi bakalım. Van Gingel. Pas geldi. Van Gils, özür dilerim. Van Gingel nereden çıktı? Şimdi Klauç. Klauç pasını bıraktı aşağı doğru. Ruben. Ruben'den Halil. Halil. Halil'den. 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 Halil'den o muhteşem de gol de geldi arkadaşlar ve ipi çekiyoruz. Çok güzel bir gol geldi Halil'den. Maç bitiyor. Maçın adamı ha, Sof sen misin? Hadi bakalım. Güzel performans gösterdin Sof. Orta sahada. Tebrik ederim ama artık yeni oyuncularımız geldi. Onlarla birlikte muhtemelen sen forma şansı bulamayacaksın. Sizlere yeni oyuncularımı da tanıtacağım arkadaşlar birazdan. Kraliyet şortunu aldık. Güzel. Yeni oyuncularımızı da tanıtıyorum. 5 dakika. Ne 5 dakikası? 2 saniye hemen. Bunları geçiyoruz arkadaşlar. Geri gel bakalım.
Geri gidiyoruz merkeze arkadaşlar. Evet, şöyle gördüğünüz gibi burada ne diyor? Selam dostlar, birkaç gün geciktiği için kusura bakmayın falan fistan. Maç harika olmuş, teşekkürler. Dubai'ye gelirseniz belki bir maç daha çekebiliriz demiş. Ancak sonucun aynı olmasını beklemeyin. Vay, sen bize şekil mi yapıyorsun? Dubai henüz kilitli arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi burayı geçtik. Önümüzdeki şey turda Paris'te oynayacağız. Bakalım Paris'te neler yapabileceğiz. Ama hepsinden önce ne yapıyoruz arkadaşlar? Geliyoruz buraya. Kadromuz nerede bizim? Takım diyoruz. Kadrom ve yedek oyunculara bakın arkadaşlar. Burada 83'lük bir oyuncu var. Aslında burada birkaç oyuncu daha var. İlk 11, ilk 4'e bakın, ilk 11 diyorum. Forvet olarak ben oradayım. Orta sahamız Al Qaeda, 86'lık forvet ama oraya bir orta saha koymam lazım. Bence bunu koyarsam kimya artacaktır. Seçelim bakalım. Aynen öyle arkadaşlar. 70 oluyor kimya. Kaleye de bir kaleci koymak lazım aslında. Evet, rating düşüyor ama kimya artıyor arkadaşlar. Kimya olsun. O yüzden Alkaya da şu anlık kalsın orada. Bana bir tane kaleci lazım. Ben kendim de gelişiyorum zaten yavaş yavaş. Yani gençler, olay bu. Kadromuz bomba. Umuyorum ki daha güzel bir şekilde size seriyi devam ettirebilirim. Şimdilik bu kadar olsun. Beceri ağacına geliyoruz. Kaç puanımız toplanmış? 16 puan toplanmış arkadaşlar. Şöyle hemen size gösteriyorum. Burada dribbling var. Bu neymiş? Top kontrolü. Bence dribbling olsun. Yok, dribbling değil. Sprint hızı olsun. Ben çünkü sprinte çok çıkıyorum. Ama onu açmışız. Hızlanma okey. Bunu açtık. Onun dışında geliyorum burada. Zayıf ayak yükseltelim. Bu neymiş? Görüşü yükseltelim. Bitiricilik okey. Puanları harcadık arkadaşlar. Zayıf ayağı yine güçlendirdik. Güzel şeyler oluyor. Şut gücünü güçlendirdik. Onun dışında çeviklik olsun. Çeviklik önemli ve puanımız bitti arkadaşlar. Puanlar toplandıkça daha güzel şeyler yapacağız. Daha güzel özellikler açacağız. Şimdi bu kadardı arkadaşlar. Bu video buraya kadar olsun. Zaten 19 dakika olmuş. Editle biraz düşecektir ama aslında bir dakika ya. Bir dakika olmasın arkadaşlar. Devam ediyoruz. Geliyorum hemen buraya. Oyna diyorum. Bence hepiniz buradaki Paris maçını merak ediyorsunuz. O maçı da oynayalım. Paris'e gidiyoruz. Bakalım Paris'te neler olacak, neler hep birlikte göreceğiz. Haydi bakalım. Paris'te bisikletler var burada. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Market falan var. Paris'te var bunlar işte, görüyorsunuz. Çocuk mu lan onlar? Neler oluyor orada? Çocuk mu o? Yok, büyük ya. Vay, sokak futbolu. Haydi bakalım. Bize neler yapabilirsiniz? Bize bunu gösterin.
Sizden pek de korkmuyoruz açıkçası. Oo, bu kız iyi ama. Oo, şekilli şüküllü goller atıyor. Şekilli şüküllü goller atıyor. Paris Freestyle sokak futboluna hoş geldiniz. Selam Lisa. Selam, sizi gördüğüme sevindim. Nasıl gidiyor?
Yeah, pretty good.
Gayet iyi. Son zamanlarda sürekli yolculuk yapıyorum.
Sao Paulo,
Sao Paulo'ya gittiğini duydum. Şimdi de Paris'e geri dönmüşsün.
Dubai?
Sırada Dubai mi var?
And you look.
Bir ile konuştum.
Yeah, we are. Looks like the team's as good as you.
Evet. Takımın da senin kadar iyi görünüyor. Paris de öyledir.
Guys, it's Lisa Freestyle.
Arkadaşlar, Lisa Freestyle ile tanışın.
Hey,
You got some skills too, you know.
is that a challenge? The confidence suits you.
Biz de biraz yetenekliyiz. Bu bir meydan okuma mı?
Are you ready to play or you need to warm up?
Oynamaya hazır mısın? Yoksa ısınmak mı istersiniz? Dedi. Bence direkt oynayalım. Hiç ısınmayalım. Isınmaya bir şey veriyor mu? Boş ver. Direkt oynayalım. Lisa Freestyle ile maçımıza çıkıyoruz. Takımla oyna diyorum arkadaşlar. Haydi bismillah, bitirelim şu işi. Aa, saçlar çok güzelmiş. Au. Bütün kafedekiler. Herkes bizi izliyor şu an. Lisa Freestyle ile. Zorlu maç. Hoppala, bayağı bir gittik orada. Bayağı bir gittik. Pasımızı da bıraktık ama Halil'e attıracaktım ilk golü. Olmadı. Kale boş. Şimdi Halil kaptı topu. Halil sıyrıldı oradan. Aa, inanamam. İnanamam böyle bir şey olursa. İnanamam. Tris. Sof. Sof Lisa'ya kaptırdı topu. Zaman Kue. Sof. Ah be. Bunu da yapmazsın ama. Bunu da yapmazsın. Tamam, artık golü atalım hemen. Lisa'nın ipini çekelim. Ben atacağım Lisa, sen değil. O Lisa, Lisa, Lisa. Helal Lisa. Çok güzel. Lan. İnanamıyorum, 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 inanamıyorum. Bizim moto değilmiş. Sof'un presi var. Lebo'ya. Çok güzel. Alırsın onu Sof. Yapma be. Lisa attı. Lisa attı arkadaşlar. Lisa Zmonchi. Halil'den bir pas. Bir güzel pas daha. Şimdi gidiyor Lisa. Durdu. Şut. Hocam ne yaptın? İkinci gol gelmesin ama. Çok güzel. Şık bir hareket. Ver pası. Harikasın. Harikasın. Lisa karşımda. Lisa'ya. Lan yine yanlış tuş. Evet.
Oo, şekilli şükürlü paslar. Lisa Zmokue pasını verdi. Şimdi aldık mı o topu? Ya. İnanamıyorum ya. Abi o topu nasıl geçirebiliyorsun oradan ya? Yapma, kale boş. Aldık aldık, bu iş bitti. Bu iş bitti. Kaleye niye girdim ben? Anlamadım ama 1-1 arkadaşlar. Bu arada Lisa'nın ekibi de iyi. Çok güzel aldık ama orada o topu çok güzel, kale boş. Kale boş. Şut geldi. İkinci gol Soft'tan geliyor. Soft bu işi biliyor ya. Pires de orada topu kazandık. Güzel. Lisa. Hocam. Hocam bırakmazsın. Yapma be. Korner olmasın. Şimdi güzel bir hareket. Kaptık topu. O kale boş ve top ağlarda. Üçüncü gol geliyor. Halil'in sevinci. Haydi bakalım devam. Devam devam devam. Hocam. Hocam. Nasıl ya? Olamaz. Olamaz. Şimdi alacağız o topu. Şimdi aldık ve boş kaleye artık topu ağlara göndermenin vakti geldi. 7.9 oldu. 4 olduk arkadaşlar. Lisa Freestyle'ı kendi evinde rezil ediyoruz.
Okay, you can play.
Pekala, iyi oynuyorsunuz. Ne? Şaşırdın mı?
I guess I just forgot how good you are.
Ne kadar iyi olduğunu unutmuşum. <laughs> Topu alayım.
Give me the ball.
Al bakalım topu Lisa. Neler yapabileceksin bize karşı görelim. Faul. Okey. Kötü zamanlama. 8 ratingde güzel oynuyor. Güzel oyun. Bırakmayın. Atamadı Lisa'nın ekibi. Çok güzel pas. Oo, Lisa aldı bizden o topu ama biz geri aldık mı? Alamadık mı? Aldık. Bizim. Bizim. Ya nasıl olur ya? Her şey foul çalmaya başladın ama bak kendine gel. 12 saniye kaldı ilk yarının bitmesine. Bir gol bulmam lazım hemen. Ya 8 saniye. Biz de iyice sarhoş olduk. Artık. Haydi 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 haydi. Haydi oğlum. Yere de düşmezsin orada ya. Neyse. İlk yarı böyle bitti arkadaşlar. İkinci yarıya geçeceğiz. Bir şey söyleyeceğim. Benim kadrom niye o yüksek oyunculardan değil anlamadım ama muhtemelen bu modda sadece bu oyuncularla oynatıyor. Devam. Lisa. Lisa topu aldı ama oradan bir hareket. Şimdi of Halil, Halil neler yapıyorsun ya? Halil neler yapıyorsun kral? Çok iyi. 5. gol geldi ve Lisa Freestyle'in işi bitti arkadaşlar. İşte izliyorsunuz. Güzel birkaç hareketle işi bitirdik. Bakalım güzel bir konuşma geçecektir şimdi.
Neler olacak? Maç sonucu 5-1. Güzel. 3'e 3 maçta 5-1 0-2 tane yendik. Konuşma geçmedi. Hemen geçelim şuradan. Golleri de geçiyoruz. Golleri de geçiyoruz. Bakalım bundan sonra bir maç daha var mı? Şapka kazandık. Güzel. Bir maç daha var mı? Ona bakıyorum. Hikayeye devam edelim. Geriye döndük. Ve gençler neler var neler.
Hey, it was great the other day.
Selam. Geçen gün harikaydı.
Now you can tell people Paris
Şimdi insanlara her şeyi Paris'te öğrendiğini söyleyebilirsin.
You're always welcome here. Good luck.
Buraya her zaman bekleriz. Bol şans.
Hope to see you in Dubai.
Umarım Dubai'de karşılaşırız demiş. Dubai açılsın artık. Ve Dubai açıldı gençler. Futbol lüksünün zirvesi Dubai'nin kalbinde sporun en iyilerine meydan okuyacağız. Ama bunu bir sonraki bölümde yapacağız. Bu sefer gerçekten bir sonraki bölüm arkadaşlar. Çok güzel olacak diye düşünüyorum. Hiç içeriye girmiyorum. O kapıyı açıp Dubai'den içeri girmiyorum. Merak edelim. Ben de merak ediyorum çünkü. Bir sonraki videoda o zaman görüşürüz diyoruz arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.